Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir içerikle sizlerleyim. Neden böyle söylüyorum? Çünkü kanalı daha yeni açtım. Şu an ne çeksem ilk defa yapmış olacağım o yüzden. Bugün başta da gördüğünüz üzere Ezgilerle beraber galaya gideceğim arkadaşlar. Black Widow'un galasına. Uzun zamandır sinemaya gitmiyorduk. Şu an çok heyecanlıyım. Hem de sinemada Marvel filmi izlemeyi gerçekten çok özledim. Uzun zamandır böyle bir şey yaşamıyorduk. Yani iki sene oldu ya. En az iki, iki sene. Geçen sene gitmemiştim ben. İki sene oldu o yüzden. Çok heyecanlıyım. Videoya başlamadan evvel kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğinize her daim her zaman ihtiyacım var. Biliyorsunuz bunu her zaman söylüyorum zaten. Şu an elli üç bin elli dört bin aboneyiz. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bence çok güzel bir ailede olacağız. Daha da büyük bir aile olacağız. Sizleri seviyorum. Videoya başlamak üzere gidiyorum. Evet, şimdi de Ezgi ve Anıl'ı almak için yola çıktım arkadaşlar. Yani öyle bir hava var ki şuna bakın ya. Bir anda yağmur başladı. <laughs> Sabah yağmur yoktu uyandığımda. Ezgi ve Anıl biliyorsunuz Antalya'da yaşıyor. O yüzden bu hava onları biraz mutlu edebilir diye düşünüyorum. Çünkü çok sıcak diyorlardı. Antalya bayağı sıcak diyorlardı. Burada biraz daha serinlemiş olacaklar. O açıdan güzel oldu aslında. Bu arada kameraya bakıyorum, kendime bakıyorum. Hala afyonum patlamamış durumda. Bugün gala günü ya. Niye böyleyim bilmiyorum ama şu an çok şey başladım güne yani. Donuk başladım. Niye böyle bilmiyorum. Ama şimdi Ezgileri görünce muhtemelen düzelecek modum. Bir anda kendime geleceğim. Bugün gala günü ya. Heyecanlı olmam lazım, mutlu olmam lazım. Hatta şu anda heyecanlıyım ama belli bile edemiyorum heyecanımı. Bakalım neler olacak bugün. Her detayı sizinle paylaşacağım zaten. Galaya gitmeden önceki zamanları, galada vakit geçirmelerimi ve filmden sonraki film yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Tabii ki de spoilersız olacak bunlar arkadaşlar. Öyle. Yani şu anda heyecanlıyım. Bak şansa da hava açtı bir anda. Az evvel yağmur yağıyordu. Şimdi bir anda hava açtı. Çok tuhaf bir hava gerçekten. Öyle. Var mı benden bir isteğiniz? <laughs> Varsa yorumlara yazın ki ben de o isteklerinize göre hareket edeyim. Sallıyorum şunun galasına gidin, <laughs> bunun galasına git diye ben de giderim belki. Evet, o zaman Ezgileri alma kısmına doğru geçelim. Evet, şu anda geldim. Hala ses soluk yok. Acaba neredeler, ne oldu, indiler mi? Bu saatlerde inmeleri gerekiyordu ama ses soluk yok. Hoş geldiniz.
Hello.
<laughs> Ne habersiniz?
Merhaba.
Sarılacağım size birazdan.
İyi arkadaşım.
Merhaba Arda'nın kanalı izleyicileri.
Merhabalar. Evet, şimdi ne yapalım, ne istiyorsunuz? Önce bir kahve mi içelim, ne yapalım?
Yani bir işte Boğaz'da yemek, İstanbul'da neler yapılır?
Boğaz'da yemek. <laughs>
Arnavutköy'de bir balık yeri.
İstanbul'un en iyi hamburgercilerinden biri.
Ortaköy'e gider.
<laughs> Hadi bakalım bir yerlere gidelim, orada videolar çekelim.
Tamam haydi.
Tamam.
Falan filan öğrendim onu, çok güzel oldu, karanlık oldu, flash oldu. Otomatik şekilde çünkü çok her yeri aydınlatıyordu böyle.
Çok güzel.
Biraz öğrendim o manuel ayarları.
Arda nasıl araba kullanıyor? Temkinli.
Sileceklerini boş yere çalıştırır genelde.
Evet. Silecekler boşa çalışıyor.
Farı da açık.
Farı da mı açık?
Far otomatik.
Arabada ne özellik varsa hepsi...
Farı otomatik.
Ya benim sileceklerim erimiş geçen. Dış diye camı çizdim.
Erimiş. İşte Antalya'da öyle oluyor.
Antalya'da olduğumuz için.
Muhteşem bir hikaye. Hadi bir böyle bir aksiyonunu görelim ya.
Arda'nın kanalını ele geçirdim. Şimdi Arda bize kahve içirecekmiş. Ondan sonra da çekmişiz eve. Saçlarımı niye böyle ördü?
Niye acaba? Black Widow saçına hazırlansın diye.
Yıkandıktan sonra. Evet böyle çünkü onun yoluk yoluk ya saçları yeni filmde. İyi bu kadardı diyeceklerim. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs>
Size Arda ile ilgili bir sır vereyim. Kimsenin bilmediği iğrenç gerçekleri açıklayayım.
Nedir o?
Arda hiç bahşiş vermeyi sevmez. <laughs>
Ne alaka?
Bilmiyorum, bakma yalan gelmedi.
Arkadaşlar ben beşinci katta oturuyorum.
Ha ha ha.
Her gelen kuryeye bahşiş veriyorum.
Ha. Hiç hayvanları sevmiyor mesela.
<laughs> Yeni kedi sahiplendim.
Yok bu da olmadı.
<laughs>
Evet. Ya.
Valelerden nefret ediyor.
Sansasyon.
Neylerden?
Valelerden.
Valelerden gerçekten nefret ediyorum. <laughs> Valeler linçliyormuş beni şu anda.
Arda insan sevmiyor.
Evet, hayvan daha çok seviyorum.
<laughs> Bir önceki videosunu izlemediniz mesela. Hayvanat bahçesi.
Mesela
İzleyenler bilir hayvan sevgisi.
ne içeceksin?
Renkli bir şey içeceğim.
Frappuccino tarzı mı?
Ben renkli ve sevimli bir şey isteyeceğim. Onlar ne verirse.
Öyle mi diyeceksin? Renkli ve sevimli bir şey lütfen.
Evet.
<laughs>
Evet görürsün. Merhaba. Bir vanilyalı moka. Bir de ya ben böyle renkli ve sevimli bir şey istiyorum.
Renkli ve sevimli bir şey ne?
Yaz içeceği.
<laughs> Ben düz gideceğim arkadaşlar. Soğuk latte alacağım. <laughs>
Tropikal mango önerildi.
Tabii tabii.
YouTuber'larla da hiç sohbet edilmiyor ki. Hep bir kamera bir kamera.
Burada benle değil arkadaşlar da sohbet etmek için açtım. Derken
Aa.
Nazar değdi bana.
Ezgi.
Anında nazar.
Sakar Ezgi.
Ya çocuk musun?
<laughs> Peçeteniz yok mu? Bir peçete yani.
Ya Ezgi biraz sorumluluk sahibi olmayı öğren.
<laughs>
Büyük güç büyük sorumluluk getirir.
Peki.
Ne benim gücüm ne burada?
Güç.
<laughs> Şunlara sahip çıkmam gerekiyormuş arkadaşlar.
<laughs> Peçete almayı.
Sorumluluk bindi biraz evvel üstüme. Bakabilir misiniz?
Ve sosyal deney.
Ben kahve alana kadar dediler. <laughs> Sosyal deney olabilir, korkuyorum.
Ve kedi saldırdı az önce. Arda'nın eli kanıyor şu an.
Ama kan göstermek sıkıntı biraz.
Ya biraz sakar bir masa galiba.
Evet.
Sakar gezegeni.
<laughs> Şu köpek daha deminden beri insan gibi havlıyor.
<laughs> Çok kötü espriler yapıyorum senin kanalına.
İnsan gibi havlamak ne demek?
<laughs> Ben az önce Arda'ları burada beklerken arkamda dönüktü.
<laughs> Yani insan havlasa öyle havlar.
Köpeği hiç fark etmemiştim. Sonra yine havlamaya başladı. Ben bir insan köpek havlama sesi taklidi yapıyor sandım. İnsan arıyorum. İşte gentleman. İşte gentleman. İşte gentleman. Çok teşekkür ederim Stenciğim. <laughs>
Hadi artık alsınlar şunu.
Sanki yani V I P masa.
Biz sosyal deney yapalım.
<laughs> Sanki, hayır sanki V I P masa tuttu masa.
Alalım kaçalım. <laughs> Evet, şimdi kahvemizi içtik. Eve doğru gidiyoruz. Eve gidip hazırlanacağız. <laughs> Ne giyeceğim?
Ne giyeceksin?
Bir tane gömlek var aklımda. Muhtemelen onu giyerim. Bilmiyorum, belki de giymem.
Arda ben vazgeçtim. Ben şort tişört gideceğim.
Vallahi içimden o geliyor da bir galaya bu yakışmaz diye düşünüyorum o yüzden.
Bir şey olmaz. Salaş olur herkes ya.
Bence de ya. Biz salaş olmayalım işte, önemli olan o.
Kaan da şort giyecek. Ne yapacağız?
<laughs> Kim Marvel'a daha çok sahip çıkıyorsa, böyle daha çok seviyorsa ona göre giyin. Ben Endgame'e takım elbiseyle gitmiştim arkadaşlar, Endgame galasına. Kimse öyle giyinmemişti. Gömlek bile giymemişti. Herkes şort tişört gelmişti.
<laughs> Çok komik.
Çok utanmıştı. <laughs> Böyle bir tek resmi bendim. Sanki filmin sahibiymiş gibi gittim oraya.
Ha.
Yapabiliriz. Bu videoyu bugün yayınlayabiliriz Anıl. Yapabiliriz.
Loki'nin beşinci...
Rezil oldun, rezil oldun.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim artık.
Evet, şimdi ufak bir yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Burada kufi şapkam var.
Ya.
<laughs> Ama tam oluyor bu.
Yok.
Yok. <laughs> Evet, şimdi yeni video geliyor. Loki'nin beşinci bölümünün fragmanı. Fragmanı ha yalnız. <laughs> İncelemesi. <laughs> Beni özlediniz mi? Biraz da beni görün. Çok acıktım ya. Hadi yemek yiyelim sonra geçelim. Ezgi de hazırlanıyor bu arada şu anda. Çok güzel bir kostüm giyiyor. Cosplay tarzında. Ama şimdi göstermeyeceğim size. O zaman yemekte görüşürüz. Pardon, galada görüşürüz. Ezgi var ya, şu an tam benziyorsun Black Widow'a.
Ya.
Bak şu kemer detayına bakın ya. Az evvel işte hazırlandığı durum buydu arkadaşlar. Çok güzel olmamış mı? Kostüm muazzam ya. Böyle.
Çıkarayım.
Aa bak şimdi daha da benzedi.
<laughs> Ne demek istedim?
<laughs>
<laughs> Maske
Bence insanlar seni Black Widow sanıyor. Az önce herkes baktı ya sana.
Evet. Bugün imza atarsın artık.
Böyle hiç haber vermeden, reklamını yapmadan getirdim.
Evet, şimdi Ezgi'nin çekimleri başladı. Sen görmüyorsun da.
Evet, fark ettim.
<laughs> Evet, birazdan filme gireceğiz arkadaşlar ama girmeden evvel tanıdığım insanlara bir soru soracağım bu film hakkında. Aslında bu film hakkında değil, Black Widow hakkında bir soru soracağım. Bakalım kimler bilecek? Hadi soralım. Bu film hakkında değil ama Black Widow hakkında bir soru soracağım sana.
Sor azizim.
Black Widow'u ilk hangi Marvel filminde gördük?
M C U'da mı?
Evet. <laughs> Başka bir yerde.
Tamam, Iron Man iki. Bu mu sorun? Daha zor sor.
Melisa dedim bahset.
Sor.
Bakalım Ezgi bilecek mi?
Neyi?
Bu film hakkında değil ama Black Widow hakkında bir soru soracağım sana şimdi.
Haydi bismillah. <laughs>
Soruyorum. Black Widow'u ilk hangi Marvel filminde görmüştük?
Iron Man.
Iron Man ne?
Bir.
Bir ha?
Bir dakika. Iron Man iki mi ya? Iron Man iki değil mi?
Doğru.
Doğru değil mi?
Başkalarına da soracağım. Sen bana sor. <laughs>
Tamam. Black Widow'u Black Widow'u cameo'larla birlikte falan kaç filmde gördük?
Aynı soru. Oo. Saymam lazım.
E say Allah Allah.
Tamam.
Iron,
Kurguda atarız o kısmı. <laughs> Cevabını koyarız.
Iron Man iki, Captain America Kış Askeri iki, Avengers'ın ilk filmi, Avengers'ın ikinci filmi, Avengers'ın üçüncü filmi, Avengers'ın dördüncü filmi. Onun dışında var mı diye düşünüyorum. Thor'da yok. Kaptan'ın sadece bir. Üçüncü filminde de var. Evet.
Nerede var? Ha, İç Savaş.
İç Savaş. Başka var mı? Thor'da yok. Doctor Strange'de zaten yok. Galaksinin Koruyucularında yok. Bu kadar. Hangi film?
Cameo'larla dediğim için aa, şey Thor Ragnarok, Hulk'ın uçakta Black Widow'u gördük.
Cameo ne vardır? Ha. Ya onu sayıyor musun?
Ay, cameo sonuçta.
<laughs> Tamam ver hemen quick bir soru daha soracağım.
Ha, dur bitmedi. Bir tane daha var.
Ne?
Bir tane daha var.
Ne?
Kaptan Marvel After Credits.
Doğru. <laughs> Ama ben bunları saymıyorum. Ufak ufak roller. Ben sana soruyorum.
Sor.
Nick Fury'yi kaç Marvel filminde gördük? Cameo da olur. Hepsi olur. Ne olursa olur.
Çok. Iron Man bir After Credits. Iron Man iki tabii. Avengers. Avengers. Avengers iki. Hayır.
Avengers iki evet var.
Evet. Şeyde.
Ultron'da var.
Hawkeye'nin evinin orada. Abicim şeycim Kaptan Amerika bir.
Bu arada üçte de var.
Avengers.
Kaptan Marvel'a mesaj yolluyor ya. Zaten.
Tamam. E, dörtte de var.
Evet. dörtte var. Cenaze sahnesinde var.
Cenazede. Zaten dört, iki.
Tamam. Daha var bu arada.
Kaptan Amerika bir.
Evet.
After Credits.
ikide de var.
iki. Dur <laughs> ben söyleyeceğim.
<laughs> Ben niye?
İç Savaş'ta yok. Kaptan Marvel.
Adam bayağı oynamış ya.
Bu nasıl bir sayma? Kaç oldu?
<laughs> Bilmiyorum. Yani Iron Man'dan fazla olabilir yani neredeyse.
Bu kadar.
Adam bayağı oynamış.
Bu kadar olamaz. Bu kadar.
Oo, bayağı dolmuş bu arada burası. Selamlar.
Allah merhaba.
Ne haber Aycan?
İyiyim Arda, sen nasılsın?
Ne haber Derin?
Selam.
İsmini unuttum.
Emir.
Emir, selamlar.
Pedro Pascal. Merhaba.
<laughs> Şimdi size bir sorum var ama tek tek cevap vereceksiniz. Doğru cevabı en son söyleyeceğim. Ee, bu film hakkında değil ama Black Widow'un kişiliğiyle alakalı da değil. <laughs> Başka bir herhangi bir soru soracağım.
Konu Black Widow'la alakalı değil.
Black Widow'la alakalı bir soru aslında.
Ben kesin yanlış bileceğim, evet.
Tamam. Soruyorum ilk sana. Black Widow'u ilk hangi filmde gördük? Marvel Sinematik Evreni'nde.
Hemen söyleyeyim mi?
Avengers'ta gördüm ben, ben çok kötüyüm.
Tamam.
Ee, Iron Man iki.
İki doğru bir yanlış.
Ben Star
Evet, gönder
<laughs>
Wars'cuyum.
abi.
Görüşürüz.
Gönder abi.
Ben Star Wars.
Evet Melisa, sana bir tane soru soracağım. Bu arada Melisa'yı Ezgi'nin kanalından bilirsiniz, kurguları kendisi yapıyor. Soruya soruyorum, hazır mısın?
Tamam, hazırım.
Black Widow'u ilk hangi M C U filminde görmüştük?
Iron Man iki.
Doğru. Çak. Evet, şu anda filme girmek üzereyiz arkadaşlar. Heyecanlıyım. Ezgileri kaybettik. Heh, Ezgileri bulduk. Şu an çok heyecanlandım. Uzun zamandır <laughs> sinemaya gelmiyordum. Ekstra bir de Marvel filmi şu anda izlemek beni çok heyecanlandırıyor.
Ne var orada? <laughs>
Çok sessiz alacağım, unutmayalım.
Bayağıdır gitmiyoruz ya sinemaya. <laughs> Evet, şimdi filmden çıktık. Yani şu an spoilersız size ne aktarabilirim bilmiyorum. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü her şey spoiler olabilir bu konuda. Ama genel olarak filmi beğendim arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra bir Marvel filmini sinemada izlemek çok güzeldi. Çok keyifliydi. Yani bayağıdır sinemalar kapalıydı. Ben en son hangi filme gittiğimi bile hatırlamıyorum. Güzel bir deneyimdi benim için tekrardan sinemaya gitmek. Filmi beğendim. Hem geçmişe yönelik anılar vardı. Black Widow'un o çocukluğunu görmek. Yani bu bir spoiler sayılmaz. Black Widow'un o küçüklük hallerini görmek çok güzeldi. Çok duyguluydu. Onun dışında ondan sonra karakter gelişimini de güzel aktarmışlar. Daha sonrasında neler oluyor onları çok fazla size söyleyemeyeceğim ama genel olarak ben filmi beğendim. Beklentim bu düzeydeydi filmi açısından. Bu tarz bir film bekliyordum zaten. Tek tavsiyem şu olabilir. Kaptan Amerika'nın üçüncü filmi, yani İç Savaş filmini tekrardan izleyip bence bu filmi öyle izleyin. Eğer ki hatırlamıyorsanız o filmi, o filmi izledikten sonra bu filmi izlemeniz daha sağlıklı olur. Bunu söyleyebilirim. Beğendim filmi. Evet, ben yorumlarımı yapmıştım. Sırada Anıl var. Ufak böyle iki üç cümle bu film hakkında ne düşünüyorsan söylemeni istiyorum.
Bu film tam benim beklediğim gibi bir filmdi.
Evet.
Beklentim ortalamaydı ama film ben ya filme yok. Ya ne oluyor biliyor musun?
Dur, bunu kendi kanalımda anlat. <laughs> Ben sadece üç cümle istedim.
<laughs> Ya hayır, bir dakika.
<laughs> Heh.
Bir dakika. Ne oluyor biliyor musun? Filmdeyken beklenti çok yüksek oluyor. Böyle bir tatminsizlik oluyor.
Evet.
Ama uyuyorum, uyanıyorum. Bir daha izlemek istiyorum o filmi.
Genelde bu bana da oluyor. Bu filmde de ben bunu yaşadım. Hani çok beklentili gelmedim ben bu filme. Biliyordum bu tarz bir film olacağını ama izlerken böyle bir buruk izledim. Heyecan verici bir noktanın geleceğini düşünmedim yani ve gelmedi de o kadar fazla yani.
Evet ama ben sevdim. Ya bak, biz bu filmleri seviyoruz.
Ben de
Karakterleri seviyoruz.
seviyoruz.
Geliyoruz, izliyoruz.
Çünkü çok iyi filmler gördük Marvel'da.
Ya evet ama hani demek istediğim hani şurası şöyleydi, burası böyleydi.
O Endgame'dir, Infinity War'dur.
Çok kurcalamanın anlamı yok.
Evet.
Seviyoruz, izliyoruz işte.
Karakter olarak güzel bir karakter izledik. Orijin hikayesini izlemiş olduk yani. Çocukluğuna inmek güzel bir detaydı. Ben bunu hep istiyordum zaten, görmek istiyordum ve bunu hep bize izletmek istiyorlardı da yani. Böyle işte. Daha detaylı, spoilerlı, spoilersız bütün incelemeler zaten Ezgi ve Anıl'ın kanalında olacak, Ezgi'nin kanalında arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz. Yorulduk. Bütün gün gerçekten koşturmacayla geçti.
Ve çok açım.
Ben de çok açım. Ne yiyelim?
Pizza.
Evet, bugün farklı bir gün arkadaşlar. Bugün Kadıköy'e geldik hep beraber.
Doğru yaptık bunu.
Niçin Kadıköy'e geldik peki?
Figür bakacağız çünkü.
Nereden figür bakacağız?
Doymadık. Dreamers.
Dreamers! <laughs> En son ne zaman Kadıköy'e geldiniz?
Senle üç ay önce.
Bayağıdır gelmiyoruz yani karantinadaydık biliyorsunuz. Dışarı çok çıkmıyorduk ama şu anda yine karantinadayız ama karantinadayız derken yine önlem alıyoruz ama en azından sokağa çıkabiliyoruz. Güzel, özlemişiz Kadıköy'ü.
Kalabalık ya.
Çok kalabalık.
Hadi şimdi Alp abiye neler gelmiştir neler.
Dükkanda görüşürüz.
Onları bir deşelim gidip.
Deşelim, görelim.
Alıyorum, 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 alıyorum.
Düşür. Modoko gördün mü?
Abi gerçekten şu an Wanda arıyorum.
İyiydi ya, güzel, kalabalık.
<laughs> Abi nasılsın?
Selamlar. Ne haber abi?
Nasılsın abi? Dün geldik. Akşam gidiyoruz. Koşturma içindeyiz. Seni görmeye geldim. Nasıl?
Birebir aynı yapmışlar yani. Bir Legends'a göre çok başarılı yapmışlar.
Çok başarılı. Ya Legends'lar gittikçe güzelleşiyor ve çok mutluyum.
Hot Toys'laşıyor gerçekten yani. Ama var ya nasıl korktum ha.
Niye?
<laughs> Kamerayı bulamadım. <laughs> Almışsın. İçim rahatladı şu anda. Bak asıl gerçeği çekelim. Stan Lee'nin bak arkası da.
Çok güzel.
Evet, Kadıköy'ümüz buydu bizim. <laughs> Sadece Dreamers'a uğrayıp çıktık. Bizim için şu an Kadıköy bitti.
Pilav yedik.
<laughs> Pilav yedik, evet.
Pilav da güzeldi, figürler de.
Vallahi herkes iki porsiyon pilav yedi.
<laughs> Ya.
Ben bir buçuk yedim arkadaşlar.
Son bir kahve içeceğiz. Ondan sonra Ezgileri uğurlamak için havalimanına doğru yol alacağız. Vallahi çok hızlı geçti bu iki gün. Hatta bir buçuk gün de diyebiliriz buna.
Ama dolu dolu geçirdik değil mi?
Dolu dolu geçti. Güzel. Yani bir sinemaya gittik, yemek yedik,
Güzeldi.
Bakın bakın.
takıldık.
Yelena.
<laughs>
Aynısından ben de aldım. Bir de ekstra sürpriz figürler de var burada. Şimdi arabaya biniyoruz.
Ayrılık zamanı geldi.
En sevmediğim kısım ya. Gerçekten.
Evet.
Hemen geçip geçip gidiyor zaman siz buraya geldiğinizde.
Ama bu sefer Ardalar bize gelecek. O yüzden biz onları bekliyor olacağız.
Evet, inşallah öyle bir şey gözüküyor, planlanacak.
Evet olsun.
Olacak.
Olsun öyle bir şey.
Tatil yapacağız.
Sizleri hatta
Arda'nın kanalına abone olmayı sakın unutmayın, tamam mı?
evet aşağıda.
Tam destek. Yorumlar da yazın.
Teşekkür ederim.
Beğenin. Hadi paylaşın bakalım. Göreceğim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne olacak paylaşınca.
Hadi bakalım ya.
<laughs> Öpeyim ben sizi.
<laughs> Hadi.
Hadi.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Sen de kendine iyi bak. Gel buradan da. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Gidince haber verin.
O,
Rica ederim, ne demek.
Teşekkür
Her zaman.
seviyorum seni.
ederiz her şey için. Çok eğlendik.
Seni seviyoruz Arda.
Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs>
Bye.
Haber verin gidince.
Tamam, haberleşiriz.
İnşallah kaçırmayız uçağı.
Ezgilerle bir gün daha böyle bitti arkadaşlar. Yani geliyorlar, gerçekten hıp hızlı günler geçiyor. Doyamıyorum onlara bir türlü. Güzel bir videoydu. Size böyle iki günümü ufak tefek göstermiş oldum aslında. Az çok gördünüz neler olduğunu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videolar hoşunuza gittiyse böyle vlog tarzı ya da ne bileyim film önerisidir, galadır vesaire. Kim bilir bir tane ne zaman gala olacak bilmiyorum. Böyle etkinlikleri sizlerle paylaşmamı isterseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ayrıca daha farklı, daha güzel içerikler üretmemi de istiyorsanız bunları da açığım, bunları da söyleyebilirsiniz bana yorumlarda. Bir videonun daha sonuna geldik. Seviliyorsunuz. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi kurguya.